Evet, haberimizde de izledik. Aslında enflasyonun düşeceği beklentisi yabancı yatırımcıların bugünlerde biraz daha hisse senedinde artışa neden olduğuna ilişkin haberdi. E, detayları öğreneceğiz. Muhammet Bayram bizlerle, ekonomist, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Güzel Hanım. Günaydın. Yayınlar dilerim.
Sağ olun, günaydın. Şimdi biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde bir faiz kararı açıklandı. Fed'in faiz kararının sabit tuttuğu söylendi. Merkez Bankası'nın da yine aynı şekilde indirime gittiği söylendi. Şimdi bununla ilgili bir haber izledik az önce. Bu da yabancı yatırımcılarla ilgili. Yabancı yatırımcılar son günlerde, son aylarda bir milyar dolarlık bir Türk hisse senedi satın almış. Bunun sebebi nedir acaba?
Özellikle yabancı yatırımcı getiri oranına bakıyor ve şu anda biz dolar bazında bile yüzde yirmi yedi yüzde yirmi sekizlere varan bir getiri fırsatı sunuyoruz yabancılara.
Hı hı.
Yani yabancı kendi ülkesinden düşük faizden borçlanıp bizim ülkemize geliyor, dövizini bozduruyor ve bu sayede bizim de Merkez Bank rezervimiz bir miktar artıyor.
Hı hı.
Daha sonra bu parayı ister borsaya ister garanti olan mevduata yönlendiriyor. Hem devlet tahvilleri hem devlet iç borçlanma senetleri, bunlar aslında tamamen yabancının odağında olan ekonomik enstrümanlar. Ama tahvillerde ve dipslerde biraz daha düşüş olduktan sonra aşırı derece iskonto olan bir borsamız söz konusunda olduğundan dolayı yabancı artık borsa yönelmeye başladı. Neden aşırı bir iskonto var diyorum?
Hı hı.
Normalde yabancının çıktığı seviye dört yüz seksen beş yüz dolar seviyesi borsanın. Yani beş yüz dolar olsa şu anda yirmi binler seviyesinde olması gerekiyor borsamızın. Bizim borsamızda şu anda on bin sekiz yüz elliler seviyesinde, yani on bir bine yaklaşmış durumda.
Hı hı.
Yani neredeyse burada yüzde yüze varan bir fırsat var. Bu ortalaması. Öyle ki bist otuz değil, bist yüz içerisindeki bazı hisselerde yüzde iki yüzden daha fazla artışlar söz konusu olabilir.
Hı hı.
O yüzden yabancı da bu ışığı görüyor.
Hı.
Hem Fed'in faiz indirimi yapacağı hem de Merkez Bankası'nın faiz indiriminden sonra oradan çıkan yatırımcının, yerli yatırımcının da borsaya gireceğini çok iyi biliyor. Şimdi borsaya sığ bir piyasamız vardı. Çok küçük miktarlarda bile hisselerin hareketlerini görebildik biz. Yani hisseler tavan tavan gidebildi ya da taban tavan aşağı inebildi. İşte burada yabancı yatırımcı da tam bunu bu havayı koklayarak aslında asıl Merkez Bankası da hazır faiz indirmişken F E D de Eylül'de artık yüzde seksenlere varan bir oranla faiz indirimi olacağını konuşulurken yabancı yatırımcı da aslında yavaş yavaş giriyor diyebiliriz.
Hı hı.
Daha bu hızlanmış hali değil çünkü bizim borsamızda sekiz milyon kişi borsada yatırım aracı olarak kullanıyordu.
Hı hı.
Şu anda bu sayı altı milyon kişiye düştü. Yani bu hem yabancı hem yerli açısından.
Öyle mi? Hı.
O yüzden daha iki milyon kişinin ekstra borsaya gireceğini ve yabancı yatırımcının da özellikle Fed'in faiz indirimi, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle beraber yabancı yatırımcıya geleceğini düşünürsek borsa hızlı bir yükselişe konu olacaktır.
Hı hı.
Tabii pandemiden sonra zayıf bir seyir oldu. Evet, iki bin yirmi üçte dolar bazında en fazla kazandıran borsa tüm dünya ülkeleri içerisinde bizim ülkemizdi. Bizim Borsa İstanbul'umuzdu. Ama pandemiden sonra işte yaşanan enflasyonist ortam, faiz ortamıyla beraber bu bir hayli geriledi. Şimdi yatırımcı da hem yerli hem yabancı da biraz daha stabil hale gelmesini bekliyor. Neyin? Hem faizin Hem döviz kurunun hem de enflasyonun.
Hı hı.
Şimdi enflasyonda on dört aydır kesintisiz düşen bir enflasyonumuz söz konusu. kırk dört ayın en düşüğü olan bir gıda enflasyonumuz söz konusu.
Evet.
Gıda enflasyonu yüzde yirmi sekizlere geri geldi. Temel mal enflasyonu yüzde yirmilere geri geldi. Hizmet enflasyonu yüzde ellilere kadar geri geldi. Şimdi
E, zirai don da bir yandan tarımı vurdu.
evet, yani bu çekilmelerle birlikte aslında faiz indiriminin bir sonraki Eylül'de, sonraki toplantı Kasım ve Aralık'ta neredeyse indirim yapılacak kesin gözüyle bakılıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sene sonu faizi de yani yüzde otuz dört yüzde otuz beşler şekilleneceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü yıl sonu enflasyonumuz yüzde otuzlar civarında olacak.
Hı hı.
O yüzden aşırı derecede iskontolu bir borsamız var. Burada hem yabancı yatırımcı hem yerli yatırımcının da borsada şu anda alım fırsatı diyebiliriz.
Evet, aslında bu yükselişin otuz Haziran'dan itibaren bir trend çıkışı olduğu söyleniyordu Sayın Bayram. Şimdi bunun sebebinin faiz indirim beklentisi olduğunu söyledik. Bir yandan da şunu söyleyebilir miyiz? Şimdi aslında rezervelerde de ciddi bir toparlanma var. Öte yandan da e, geçtiğimiz günlerde yine bir kredi notu açıklanmıştı ve bunda da bir artış gözlemlendi.
Hı hı hı.
Bu beklentilerin de etkisi olmuş mudur acaba?
Kesinlikle. Kredi notunu söyleyecektim. Siz sağ olun bahsettiniz. Şimdi burada bir tüccar nasıl kendi malını satarken reklam yapıyorsa, ülkelerin reklamları da bu kredi notları.
Hı hı.
Çünkü kredi notları yayınlanırken raporlar da yayınlanıyor. Bu raporları yerli yatırım çok fazla okumasa bile yabancı yatırımcı okuyor.
Hı hı.
Çünkü belki de gidip görmediğiniz bir ülkenin borsasına ya da yatırım araçlarına bir para koyacaksınız. O yüzden acaba o ülkede neler oluyor? Yani nasıl bir yükseliş var? Enflasyona karşı hassasiyet ne düzeyde? Merkez Bank rezervleri iyileşti mi?
Hı hı.
Şeklinde düşüncesi var.
Hı hı.
Şimdi önceki dönemde S and P ve Fitch zaten bu notu artırmıştı. Ve not artırımı yaparken de Merkez Bankası'nın rezervlerindeki iyileşmeye e, dikkat çekmişti. Şimdi Moody's de S and P ve Fitch'in düzeyine çekti.
Hı hı.
Yatırım yapılabilir düzeyin dört kademe altındayız biz. Ama ona rağmen iskontolu bir borsamız olduğundan dolayı şu anda borsa gelecek vaat ediyor.
Hı hı.
Bir diğeri, her ne kadar bu dereceleme kuruluşları bir not verse de maalesef bunlar siyasi kararlar.
Hımm.
Yani burada bizim gri listeye girmemiz, bununla beraber yine aynı şekilde dereceleme kuruluşlarının bu kararı alması, işte Gezi Parkı olaylarından sonra ülkenin yatırım yapılabilir düzeyi hızlı bir şekilde beş kadem aşağı indi.
Hı hı.
Halbuki enflasyon sabitti, faiz sabitti. İşte burada bize not görünümü iyileştikçe yabancı yatırımcı da buraya ülkemize giriş yapacağını söyleyebiliriz.
Hı hı. Şimdi aslında e, iç ve dış şokların yaşanmaması durumunda, şimdi tabii ki önümüzdeki günleri e, bilemiyoruz, tahmin edemiyoruz ama şayet yaşanmadı, önümüzdeki hedefi on üç bin dolarlık bir seviyede olacağı söyleniyor. on üç bin puan seviyesinde olacağı söyleniyor.
on üç bin.
Dolayısıyla bu yükselişin daha da süreceğini söyleyebilir miyiz borsadaki?
Şöyle dolar bazına da bunu dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yatırımcı hem altın gelirine hem dolar getirine hem de Borsa İstanbul'un getirisine bakacak. Şimdi net reel faiz veren bir ekonomimiz var bizim. Şu anda politika faizimiz yüzde kırk üçlerde.
Hı hı. Evet.
Bir kişi mevduata parasını yatırdığında otuz iki günde yüzde kırklar seviyesinde bir faizle karşı karşıya. Şimdi şu anda yüzde kırklarda ama bizim yıllık enflasyonumuz geçen on iki ayın enflasyonu yüzde otuz üç nokta elli iki.
Ama biz burada paramızı faize koyduğumuzda yabancı yatırımcı ve yerli yatırımcı önümüzdeki on iki ay için koyuyoruz. Yani biz önümüzdeki otuz iki gün için paramızı yatırıyoruz. Önümüzdeki on iki ay, on iki aylık sonraki dönemde enflasyon ne olacak? Aslında biz ona bakmamız gerekiyor. Şimdi biz bugün yüzde kırktan paramızı yatırdık.
Evet.
Ola ki on iki aylık bir mevduat getirisi için burada bankaya yatırımımızı yaptık. on iki ay sonra reel sektörün beklentisi yüzde yirmi dörtler civarında. Yani aslında yıl sonu enflasyonuyla örtüştü. Bu sene sonu enflasyon yüzde otuzlar civarında, yüzde yirmi dokuz, yüzde otuz, otuzun altı olması bekleniyor.
Hı hı.
Gelecek sene yüzde on dokuzlar civarında olması bekleniyor. Yani eğer yüzde yirmi olsa bile gelecek sene dört puanlık ekstra bir reel faiz avantajımız var.
Evet.
O yüzden mevduattan garanti bir getiriden çıkıp borsaya geçiş yapmak biraz daha düşündürücü. Ama spekülatif e, kar elde etmek isteyen yatırımcılar burada mevduattan çok fazla para kazanamaz.
Hmm.
Çünkü mevduatın getirisi belli.
Evet, şimdi aslında tam da yine bu konulara değinmek istiyorum. Şimdi hazır faiz indiriminden bahsettik. Merkez Bankası'nın bir indirime gittiğini söyledik. Bu indirimden sonra aslında beklenen hamle kamu bankalarından geldi. Şu şekilde konut kredilerinde bir indirimin olacağı söyleniyor.
Hı hı. Evet.
E, bu da şu şekilde faiz oranı biliyorsunuz ki iki virgül doksan dokuz civarındaydı. iki konutta iki virgül altmış dokuza kadar düşeceği söyleniyor.
Konutta.
Şimdi bu indirimden sonra e, uzun vadede bir e, canlanma meydana gelir mi piyasada?
Şöyle İzler Hanım, şu anda ihtiyaç kredisi faizleri üç doksan dokuz üç doksan dört civarında.
Hı hı.
Bu on iki aylık bir borçlanmada bu faizler var ama yirmi dört aya çıktığınızda yüzde üçün altına geriliyor. Neden yirmi dört ayın üzerine çıktığınız, yirmi dört aya kadar çıktığınızda bunun altına geriliyor? Çünkü önümüzdeki dönemlerde Merkez Bankası faiz indirimi yapacak. Şimdi bankaların aslında bir para sattığını söylemek gerekiyor. Çünkü bankalar para satır, pa-, para satıp para alırlar. Yani Merkez Bankası'ndan yüzde kırk bir buçukta bankalar borçlanıyor ama tüketiciye geldiğinde burada daha yüksek bir faiz oranından bunu tüketiciye satıyor parayı.
Hı hı.
Ve bu para ka-, satma üzerinden de faiz elde ederek kar elde ediyor.
Evet.
Şimdi önümüzdeki dönemlerde eğer faiz inecekse bankalar da karını maksimize etmek için önümüzdeki dönemlerdeki faiz oranını da indiriyor. Şimdi ihtiyaç fa-, kredilerinde gecikmeli de olsa, şimdi yirmi dört Temmuz'da zaten karar açıklandı.
Evet.
Ama daha bugünlere geldiğimizde, yani ayın yedisine altısına geldiğimizde ancak bankaların faiz indirimine başladığını görüyoruz.
Hmm.
Burada maalesef piyasayı, piyasayı biraz daha geciktiriyor. Yani bankalar Merkez Bankası'nın anında takip etmiyor. Özellikle kredi kartı faizleri ayın biri itibariyle indi. Halbuki politika faizi daha altı gün önce inmişti. İhtiyaç kredisinde böyleyken konut kredisinin durumu aynı.
Hı hı.
Şimdi konut kredisinde yüzde üçün altına inen bir faiz oranı var ama hatırlayalım sıfır nokta altmış dokuzlarda bu ülkede kredi çekenler oldu konut kredisinde. Yine bu seviyelere gelir mi? Sayın Mehmet Şimşek işaret etmiş. İşte iki bin yirmi yedide tek haneli enflasyonu göreceğiz diye.
Tek haneli, aynen, evet.
Tek haneli enflasyonu gördüğümüzde yine biz bu konut kredi faizlerini görüyor, görüyor olacağız. Ama Bu süre zarfında eğer konut almak isteyen bir vatandaşımız varsa tabii yüksek faiz düşünmeli.
Hı hı. Şu an uygun zaman mı onlar için?
Bence uygun zaman değil.
Değil, beklemeliler.
Yani ben yüksek faiz ortamından dolayı sene sonuna kadar beklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hızlı bir düşüş var enflasyonda.
Hı hı.
Faizde de hızlı bir düşüş olacak. Yani
Yani aslında hala şu an yüksek erişebilir bir faizden bahsetmiyoruz sizin öngörünüze göre, doğru mu?
maalesef, maalesef.
Şu da söyleniyor aslında, şimdi örnek vermek gerekirse bu güncellemeyle beraber örneğin işte bir milyon liralık kredi kullanan bir kişi önceki döneme kıyasla toplam üç yüz yirmi sekiz bin daha az faiz ödeyecekmiş.
Evet, yani sadece üç yüz baz puanlık bir faiz indirim bile üç yüz bin liralık bir etkiye yol açıyor. O yüzden çok yüksek bir ücret.
Ama yüksek bir ücret değil mi aslında?
İşte faizin maalesef buradaki götürüsü bu. Yani faiz aslında şu, bizim yabancılar geliyor ülkemize faiz kazancı elde ediyor ama işte bankaların bizden aldığı faiz de aslında o faizler ödeniyor.
Hı hı.
Hı. Şöyle düşünmek gerekiyor. İşletmeler neden yüksek faiz ortamından e, şikayet ediyor? Çünkü elde etmiş oldukları karlar finansal maliyeti, yani faiz giderine gidiyor. O işletmeler de bankalardan kredi çekiyor, faiz de bu faizi bankalar alıyor ya da Merkez Bankası bizim ülkemize para getiren kişilere faiz olarak geri ödüyor. O yüzden biz fakirleşirken faiz geliri elde edenler zenginleşiyor. O yüzden burada yüksek faiz ortamının ekonomiye, ticarete, vatandaşın cebine zarar olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Hızlı bir şekilde faiz inmesi gerekiyor. Bu nitekim bundan gecikme yaşandı. Yani burada kırk iki buçuklar seviyesindeydik. Şu anda kırk üçler seviyesindeyiz. Bizim çoktan yüzde kırkın altında olan bir faize ulaşmamız gerekiyordu. Burada hane halkı sıkılmakla birlikte hı hı. reel sektörde aslında e, faiz oranı ne olursa olsun krediye erişmek istiyor. Yani krediye erişip aslında temel ihtiyaçları olan fatura ödemeleri, ham madde ödemeleri, elektrik, doğalgaz, su ödemelerini yapmak istiyor. Ama şu anda bankalara gittiklerinde maalesef o paraya erişimleri sınırlı. Hal böyle olunca ekonomide daralma reel sektöre bir kısımda var, bir kısımda daralma yok. İhracat rakamlarımızda artış var ama toplumun geneline baktığımızda yüksek faiz maliyeti maalesef bizi fakirleştiriyor. doksanlı yıllara bakalım. doksanlı yıllarda herkeste lüks araçlar yoktu.
Hı hı.
Herkes lüks, yani her hafta sonu tatile gitmiyordu. Yani bunları göz önümüze canlandıralım. Yani o yüzden burada Türkiye'nin kaydettiği aşama gerçekten çok önemli.
Evet.
Zamanında nasıl tek haneli enflasyon indiyse, nasıl tek haneli faize indiyse yine inecektir ama bunun bir süreci var.
Hı hı.
Evet, süreç biraz uzadı. Bu da vatandaşın canını sıkmaya başladı.
Hı hı.
İşte hem kamu işçileri olsun, hem memurlar olsun, hem asgari ücretler olsun, hem emekliler olsun kendine yapılacak zammı bekliyor.
Peki.
Çünkü onlar faizi e, kendilerinin oluşturabildiği bir olgu olduğunu, e, olmadığını biliyor.
Hı hı. Şimdi bir yandan da aslında tüm bunların yanında e, vatandaş, yatırımcı altına da yöneldi diyebilir miyiz? Hatta bu durumun Merkez Bankası'nın altın rezervinde bir artışa yol açtığı söyleniyor. Hatta öyle ki bir açıklama yapıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Merkez Bankası'ndan gelen bir açıklama bu. Rezervede on beş virgül dört milyar dolarlık bir artışın sağlandığı söyleniyor.
Evet.
Bu da bir rekor diyebilir miyiz aslında?
Rekor ama bunun işaret fişeğinde zaten e, Sayın Berat Albayrak yakmıştı. Orada iki bin on sekiz yılında bizim ülkemizin rezervlerini İsviçre, Amerika'dan getirdi ülkemize.
Hı hı.
Ve bununla beraber rezerv biriktirmeye başladık. Çünkü artık dünya önü, önüne alınamaz bir savaşa doğru gidiyor.
Hı hı.
Üçüncü Dünya Savaşı yani er ya da geç çıkacak. Çünkü tüm dünyada üç yüz trilyon dolarlık bir borç söz konusu. Yani üç yüz trilyon dolarlık bir borç bölüşümün yapılamaması anlamına gelir. Yani aslında ülkeler artık kendi arasında bir bölüşüm yapamıyor. Nasıl İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte haritalar çizildiyse, Orta Doğu olsun Sykes-Picot'la beraber işte cetvelle haritalar çizildi.
Hı hı.
Yine madenler bölüşüldü, ülkeler bölüşüldü. Yine öyle bir döneme giriyoruz. Çünkü Amerika maalesef Çin'i büyüttü. Onun yanında Hindistan var. Şu anda Hindistan Amerika'ya kafa tutmaya başladı. Ve bunlarla beraber aslında Üçüncü Dünya Savaşı'na doğru gidiyoruz.
Hı.
Çünkü artık ekonomi döndürülemez bir hal aldı. Şimdi hal böyle olunca savaşla, savaş ortamında ülkelerin kendi paralarını kullanma imkanı yok.
Evet.
Bunun için rezerv para olan altın, gümüş ve diğerlerinin kullanılma imkanı daha yüksek.
Hı hı.
İşte bunun yerine ülkelerin fiziki rezervleri yerine hayali rezervler oluşturmaya başlanmıştı.
Evet. E bu da fiziki alımı aslında yavaşlattı bir yandan, doğru mu?
Ee, şöyle fiziki alım daha da arttı.
Arttı.
Daha da arttı. Ee, şöyle hayali bir rezerve yöneltmişlerdi.
Hı.
Metaverse hatırlayalım. İşte İstanbul'da Boğaziçi Köprüsü satılmıştı. Ee, Fenerbahçe Şükrü, Şükrü Saraçoğlu, gerçi Chobani Stadyumu olarak değişti.
Evet.
O satılmıştı mesela Metaverse'te. Hatta kişiler kendi evlerini almıştı. İleride başkası benim evimi satın almasın diye. Ama yüz bin dolarlar büyüklüğüne ulaşan o değerler, Metaverse'te satılan o değerler şu anda bin dolar bile etmiyor. Aslında oradaki paralar da yok oldu.
Hı.
Şimdi rezerv, rezervin günün sonunda fiziki olması kuralına geldik. Fiziki olan rezervde en başta altın.
Hı hı.
Trump da söyledi, altın olan kuralı koyar dedi. Ne kadar fazla rezerviniz varsa bu savaşa o kadar eliniz güçlü girecek. O yüzden Merkez Bankamız da hızlı bir şekilde rezerv biriktiriyor. Şimdi altın rezervi bizim ülkemizin milli gelir etti, elde ettiği faydadan kaynaklı bir rezerv.
Hı hı.
Ama döviz rezervi böyle değil İzel Hanım.
Azaldığı söyleniyor değil mi? Şimdi altın aslında arttığını söyledik ama dövizin de bir yandan onun tam tersi azaldığı yönünde bazı iddialar var.
Evet. Evet, artış hızı altına göre daha az dövizin.
Hı hı.
Çünkü döviz az önce bahsettiğimiz gibi yabancı parasını getiriyor bizim ülkemizde bankaya getiriyor, bankalar da Merkez Bankası'na koyuyor. İşte Merkez Bankası'na o rezerv diye adlandırdığımız şey yabancıların ya da Türkiye'deki yerleşiklerin parası aslında.
Evet. Hı hı.
Merkez Bankası'nın kendinde olan parası net rezerv olarak bahsettiğimiz, swap harici net rezerv olarak bahsettiğimiz, o da bir hayli düşük.
Hı hı.
O yüzden burada Merkez Bankası'nın kullanabilir döviz rezervi bizim o yüz yetmiş milyar dolar içerisindeki payı düşük.
Hı hı.
Merkez Bankamız da buna istinaden altın rezervini daha da arttırmaya devam ediyor.
Şimdi aslında Esra son bir şu grafiği de ekranlara getirmek istiyorum. Şimdi e, küresel liderler ekranlara gelecek. Şimdi Türkiye'nin on birinci sırada olduğu söyleniyor. İşte en çok altını olan ülkeler e, sıralanmıştı aslında.
Evet.
İşte en başta zaten A B D, Almanya, e, para fonu bir yandan üç, ilk üç sırada yer alıyor. İşte onu İtalya, Fransa, Türkiye takip ediyor. on birinci sırada Türkiye olduğu söyleniyor. Bu durum daha da ileri seviyede, daha yukarıya taşınır mı acaba?
Ekonomimizde faizler indikçe rezerv biriktirmeye devam edeceğiz. İnşallah ilk on sıra içerisine girmeyi bekliyoruz.
iki bin yirmi beşin ikinci yarısı diyebilir miyiz?
iki bin yirmi beş ikinci yarısı biraz iddialı olur <laughs> ama iki bin yirmi altı ikinci yarısından sonra özellikle faizin hızlı bir şekilde inmesinden sonra iki bin yirmi yedide tek haneli enflasyonu görürsek iki bin yirmi yedi ilk on içerisine Türkiye'nin girmesini bekliyoruz. Altın rezervi olması da bir güç. Nasıl savunma sanayinde biz bir güç haline geldiysek İHA ve SİHA'larda, yine aynı şekilde savunma sanayinde önemli bir yer edindiysek yine aynı şekilde altın rezervinin yüksek olması ülkeler içerisinde caydırıcı bir güç. Rusya neden? Şimdi listede Rusya da var aslında. altıncı ile onuncu arasında muhtemelen. Şimdi burada Rusya neden kendi savaşta olmasına rağmen üç yıl aşkın bir zamanda neden ekonomisine bir darbe vurulamadı? Çünkü rezervleri çok fazla. Çünkü doğal madenleri var. Yani petrolü var, gazı var ve bunları satıyor ve ekonomisini döndürmeye devam edebiliyor. İşte altın rezervi oldukça, savunma sanayi ilişkin birikimimiz oldukça ya burada savaş yapmaya kimse e, burada Türkiye e, dikkate alamaz.
Şimdi az önce de söylediniz aslında. Şimdi Mehmet Şimşek geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. iki bin yirmi yedinin sonunda dedi tek haneli enflasyona ineceğiz. Siz bu o zaman hedefi uygun buluyorsunuz. Yani böyle bir hedef e, gerçekleşir mi?
Yani aslında bu programdan bir üç dört aylık bir sapmamız var maalesef. Ya bu üç dört aylık sapmayla birlikte normal şartlarda iki bin yirmi yedinin ortasında tek hane enflasyona gelmesi beklenirken iki bin yirmi yedinin sonu itibariyle iki bin yirmi sekizin başı itibariyle Sayın Mehmet Şimşek'in bahsettiği husus bu.
Hmm. Evet, evet.
Yani bir sapmamız var. Bu da enflasyon programlarının uzun vadeli enflasyon programlarında bu da öngörülebilir bir unsur. Ancak burada vatandaşın alım gücünü de korumak gerekiyor İzel Hanım. Yani evet, reel sektör bir şekilde e, evlerini, arabasını, biriktirmiş olduğu sermayesini satarak aslında ayakta durabiliyor. Yani geçtiğimiz günler T İ M Başkanı bir katıldığı televizyon programında Merkez Bankası'nın raporuna bir atıfta bulundu.
Hı hı.
Bu raporda Merkez Bankası işletmelerin elinde bulundurduğu gayrimenkul ve menkul malları satmasını yönünde bir telkine bulunmuştu.
Hı hı.
T İ M Başkanı dedi ki ya yarı fiyatına mı satalım? Evet, yarı fiyatına satabilirsiniz. Neden? Çünkü işletmeler çoğu ucuz K G F'leri alarak burada işletmesine yatırmayıp, üretim arttırmayıp evler, arabalar, gayrimenkuller alındı.
Hı hı.
Bu gayrimenkuller de bir iken şu anda on beş oldu, yirmi oldu.
Evet.
Yani çok normal bir şekilde yarı fiyatına satılabilir, ekonomiye döndürülebilir.
Reel sektör kendini böyle toparlarken en azından bir kısmi olarak da paraya ulaşım varken burada hane halkının paraya ulaşımı kısıtlı. Yani emeklinin şu anda on altı bin sekiz yüz seksen bir T L alan bir kişinin başka bir gelirin olmadığını düşünmek gerekiyor. Ee, Türkiye'de en ucuz olan dört tane şehir açıklandı. İşte Ağrı, Ardahan, Amasya var.
Evet. Evet.
Bunlar içerisinde Amasya'da bir artı bir evin fiyatı yedi bin beş yüz lirayla on bin T L arasında. Şimdi on bin T L bile versek bir artı bir oturuklarını farz edelim. Zaten pazar harçlığı geride kalmıyor.
Haklı, aynen öyle, doğru.
Şimdi burada asıl düşünmemiz gereken hane halkı ve bunun içerisinde en düşük emekli maaş alanlar. Şimdi kamu işçileri uzun bir zam pazarından sonra yüzde yirmi dörtlük bir seviyede ilk altı aylık bir zammı kazandı, hak ettiler.
Evet.
Burada şimdi Memur Sen'in de bir görüşmesi var. Bu görüşmeler toplu iş sözleşmesi. Bunlar hem memurları hem de memur emeklilerini ilgilendiren bir görüşme.
Hazır o konuyu açmışken onu da bir değineyim çok kısa. E, sürem de azaldı aslında ama şimdi bugünlerde aslında o görüşmeyle alakalı da birçok gelişme yaşandı. Hatta Memur Sen'in şöyle bir teklifi vardı. Dün bir teklif gelmesini istiyordu altı Ağustos günü. Hükümetten bir teklif bekliyordu. Aslında bu teklifin on iki Ağustos'ta gelmesi gerekiyor takvime göre. Ama Memur Sen hızlandıralım bu işi dedi ve dün bir teklif bekledi.
Evet.
O teklif gelmedi aslında, doğru mu?
Evet, gelmedi. on dokuz Ağustos'a kadar bu görüşme sonlanması bekleniyor. Çünkü neden gelmediğini söyleyeyim.
Heh, evet.
iki bin yirmi altıda yüzde seksen sekizlik bir fahiş artış istendi. Yani iki bin yirmi altıda zaten yüzde seksen sekizlik bir zam yapacak ortam yok. Yani iki bin yirmi beş yılı sonu itibariyle yüzde otuz varmayan bir yıllık enflasyonumuz olacak. iki bin yirmi altıdaki yıl sonu enflasyonu yüzde yirmiler seviyesinde, yüzde on dokuz, yüzde on sekizler seviyesinde. Şimdi hal böyleyken yüzde seksen sekiz iki bin yirmi altı bir artış istemek yani sendika üyelerine hoş gözükme çabasından başka bir şey değil.
Evet. Peki.
Biraz daha gerçekçi olarak özellikle bütün sendikalar için, sadece memur sendikası değil, işçi sendikası dahil, zam pazarlığı yapmak yerine çalışanların özlük haklarını daha da arttırmak konuşulmalı.
Hı hı.
İstanbul tazminatı, konut tazminatı ve diğerleri yapılırsa eğer oransal zamlar konuşulmaya gerek kalmaz.
Hı hı. Peki, şimdi çok kısa şuna değinmek istiyorum Muhammed Bey, hazır sizi bulmuşken. Şimdi bir araştırma yapıldı. İşçi ücretlerinin yedi ayda yüzde kırk eridiği söyleniyor. Araştırma şu şekilde, hemen okumak istiyorum. DİSK Arı'nın yayımladığı bir araştırmaymış bu.
Hı hı.
iki bin yirmi beşin ilk yedi ayında işçi ücretlerinin yaklaşık yüzde kırkı vergiye kesinti ve enflasyon nedeniyle eridiği söyleniyor. Şimdi bu yüzden de bu ücret kaybının dokuz yüz yetmiş iki milyara kadar da ulaştığı belirtiliyor. Bunun sebebi nedir?
Rakamsal e, gerçekliği tam olarak bilmemekle birlikte şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
yirmi iki bin yüz dört lira üzerinden şu anda vergi ve sigorta primi alınmıyor. Yani yirmi iki bin yüz dört lira alan bir kişinin üzerine vergi yükü yok.
Hı hı.
Ama yirmi iki bin yüz dört lira üzerinde bir maaş alıyorsanız eğer yüzde on beşten başlayan yüzde kırka varan bir vergilendirme söz konusu.
Hı hı.
İşte sendikalara söylediğimiz şey bu. Yıllarca mücadelesini verdiğiniz şey oransal zamlar olmamalı. Bunun yerine ücretlerin sabit bir orandan vergi ödemesi sağlanırsa büyük bir devrim olur. Bunun kavgası, bunun savaşı verilmesi lazım.
Ama bununla beraber de yedi aylık enflasyon birikmesine baktığımızda yüzde on altı nokta altmış yedi olan ilk altı aylık enflasyon yüzde iki nokta sıfır altı eklendiğinde yüzde on dokuz nokta sıfır yedi yaptı. yüzde on dokuz diyelim. yüzde on dokuzluk bir erime var. Yani aslında kümülatif TÜİK'in açıklamış olduğu yüzde otuz ikilik enflasyona karşı asgari ücrete yüzde otuzluk bir artış yapılmıştı.
Evet.
Ama bu yüzde otuz dokuzun yüzde on dokuzu gitti. Bu bütün ülkenin enflasyonuna göre açıklanan bir rakam aslında. Ama biz hep bahsettiğimiz hane halkının ve kişilerin kendine göre farklı bir enflasyonu vardır. Yani burada bir kişinin e, aylık olan harcaması, konut kirası, işte gıda harcaması, eğitim, sağlık, ulaştırma, hatta büyük şehirlere ulaştırma daha önde geliyor eğitimden, sağlıktan.
Hı hı. Hı hı.
Bunların, bunlarda yaşanan enflasyona göre değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü ücretler buna göre eridi. Şimdi konutta geçen sene göre yüzde altmış ikilik bir artış var yıllıkta. Eğitimde yine yüksek bir artış var. Sağlıkta yüksek bir artış var.
Ama gıdalı dedik gibi düşüş var diye. Özellikle şunu sormak istiyorum. Özür diliyorum size. Şimdi geçtiğimiz günlerde de bir, bu haberi yaptık. Biz oldukça, oldukça dikkat çekti elma. Şimdi elmanın tanesinin yirmi lira olduğu söyleniyor. Yani aslında özellikle meyvede şu an bir yok yılının yaşandığı söyleniyor. Şimdi zaten kirazı konuşmuştuk, çok konuştuk onu. Kirazı zaten kiraza ulaşmak zor bugünlerde zaten.
Kiraz don ve zirai dondan dolayı.
Ama şimdi elma, ya elma deriz aslında baktığımız zaman ama elmanın da fiyatı almış başını gidiyor. Yani elma dalda otuz beş kırk liradan alınıyor denilmiş ama üreticiler elmanın kilo fiyatının yüz liranın altına düşmeyeceğini söylüyor. Önümüzdeki günler daha da artar mı?
Şimdi elma dalda otuz beş kırk liraysa zaten turfanda şu anda. Benim iki dedem de çiftçi. Biz elma bahçelerimiz vardı. Elma Eylül ve Ekim aylarında toplanır. Yani şu anda armut mu zaman değil, ayvanda, ama şu var.
Tabii yalnız elma değil, armut, ayva da aynı şekilde.
Sezonunda olan meyvelerde gerçekten yüksek bir fiyat var.
Hı hı, kiraz mesela.
Yani ben hem İstanbul'daki pazara da gidiyorum, hem Armutlu'da, Yalova'da pazara da uğradım. İstanbul yakın olmasına rağmen gerçekten meyve, meyve fiyatları çok yüksek. Ama sebze fiyatları yüz liranın altında sebzeye ulaşmak mümkün.
Hı hı.
İşte Ayşe kadın fasulye olsun, diğer patlıcan olsun, kabağı olsun.
Ama meyve yiyemeyeceğiz, sebze yiyelim.
Yani şöyle, meyvede maalesef fahiş bir artış var. Özellikle mesela karpuzda.
Evet. Hı.
Neden karpuzda yüzde altı yüz altmış dörtlük bir artış olabilir? Yani yüzde altı yüzlük artışa konu olabilecek.
Karpuzda artış mı var diyoruz, düşüş olduğu söyleniyor ama.
Bugüne kadar yüzde altı yüzlük bir artış vardı karpuzda.
Hmm.
Yani vatandaş bir bakıyorsunuz üretim yerinde Adana'da bedava karpuz dağıtıyor ama buraya geldiğinde yüzde altı yüzlük bir zamla. Neden biliyor musunuz İzel Hanım?
Evet.
Burada halde ağlarımız var bizim. Hal ağları, bu karpuzlar geldiği anda hale kendi cebine otomatikman para alıyor. Hava parası.
Peki.
Bundan dolayı bunu aşamazsak zaten bu sorunla konuşmaya hep devam edeceğiz. Burada devletin müdahale edip, çok özür dilerim.
Tabii ki.
Devletin müdahale edip taban fiyat ve tavan fiyat uygulaması lazım.
Hmm. Gelir mi bu peki?
Gerekiyorsa de gelmesi gerekiyor. Gelmezse zaten milli güvenlik meselesi haline geldi. Çiftçilerimizin ortalama yaşı elli dokuz yaş oldu. Genç çiftçi yok. Üretim yapamazsak bu ağların elinde kalacağız.
Umarım kalmayız diyelim. Çok teşekkür ediyorum. Ekonomist Muhammet Bayram bizlerle, bizlerleydi. Birçok konuyu değerlendirdik. Şimdi önümüzdeki haberlerle devam edeceğiz.